Ayin.
Ayin doğru cevap.
Pilotaj. Pilotaj.
Pilotaj doğru cevap.
Ozonosfer.
Ozonosfer doğru cevap.
Süt helvası.
Süt helvası doğru cevap. Hanımlar beyler, ikinci finalistimizle baş başayız. Tekrar hoş geldiniz Zübeyir, Zübeyir Bey.
Hoş bulduk, merhabalar.
Neler oldu görüşmeyeli? Tebrikler kabul edildi mi?
Tabii tebrikler kabul edildi.
Havalar atıldı mı?
Hava demeyelim de e, biraz gururum tabii onore oldu.
Harika. Peki bugün yalnız mı geldiniz?
Bugün yalnız geldim.
Bugün yalnız geldiniz. Peki buradan selam göndermek istediğiniz kimse var mı?
Ee, çalışma arkadaşlarıma e, selam göndermek isterim. Maltepe'de Mehmet Salih Bal Meslek Lisesi öğretmen ve öğretmen arkadaşlarıma, öğretmen ve öğrenci arkadaşlarıma e, selam gönderiyorum hepsine.
Harika. Çok güzel. Biz de selam gönderiyoruz onlara. Harika. Daha ne yapayım diyorsunuz?
Yani artık.
Daha kime göndereyim selam? Aa, daha ne? Evet, <laughs> peki. Ee, Zübeyir Bey, bugünle ilgili fikriniz nedir? Siz iyi vakit geçirme e, önceliklisiniz, onu biliyorum.
Evet. Evet.
Ki keyfimiz bozulmasın, yarışmaya da bakacağız.
Aynen tadımız kaçmasın. <laughs> Aynen.
<laughs> Aynen.
Yani çok şey olmayalım böyle. Hani tadında e, birinci olursak tabii güzel olur ama e, olmasa da gayet ben şu an iyiyim yani.
Ne güzel olur. Zaten hafta finaline kadar geldik diyorsunuz.
E yani. Yani.
Doğru. Başlayalım mı ufak ufak?
Başlayalım olur.
Başlayalım. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Fiyat, değer anlamına gelen bir söz.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. H.
Paha.
Paha doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli tek kelime. Bakalım. Genellikle kürkten, gösterişli kumaşlardan ya da yün örgüden yapılmış omuz atkısı.
Atkı.
Değil, değil.
E, harf alayım.
Aldık. Çünkü atkıyı biz söylüyoruz ya.
A. E, kürkten.
Bir harf daha mı acaba?
Bir harf daha alayım lütfen.
Aldık bir tane daha. Hah.
Türetsem çıkarır mıyım diye düşündüm.
Ee, bir deneyin.
E, etil, itil, et, etal, etel, e, etol, etol,
Hah. Hayır, hayır. E, tol doğru cevap. Beş harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli tek kelime bakalım. İslam dininde bütün vücudun belirli bir biçimde yıkanması esasına dayanan abdest.
gusül,
Gusül doğru cevap. Beş harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli bir sözcük gelsin bakalım nasıl geliyor. Hafif dokusu ve nefes aldıran yapısı sebebiyle yazlık kıyafetlerde tercih edilen bir kumaş türü. Demek değil.
penye, harf alayım.
Verdik bir tane. T.
Keten,
Keten doğru cevap.
Altı harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli gelsin bakalım. Edebiyatta betimleme sözcüğünün Arapça kökenli eş anlamlısı.
Hemen. Mübalağa.
Değil değil.
E, harf alayım.
Aldık. Böyle e, betimleme. E, nokta nokta etmek. Yani doğa yok değil.
Söyle.
Bir harf daha aldık.
Bir harf daha alayım.
Aldık bir tane daha. S.
Bir harf daha alacağım.
Bir tane daha aldık. Hak ettik bunu. Evet.
Tasvir.
Tasvir doğru cevap. Tarif diyeceğim diyemiyorum baştaki iki harften dolayı. Yoksa zart diyebileceğimiz bir şeydi. Efendim altı harflilerle devam ediyoruz. Mastarla bitiyor istediğimiz cevap. Hadi bakalım. Bir kaba bir yere bütünüyle girebilmek, yerleşmek.
Sığmak.
Sığmak doğru cevap. Yedi harflerdeyiz. Arapça kökenli tek kelime. Bakalım. Bir caminin çevresinde kurulmuş medrese, imaret, sebil, kütüphane gibi yapıların bütünü.
Şunu. Ee, kül, külliye.
Külliye doğru cevap. Zübeyir Bey, yarışmanın ortasındayız. üç bin puanımız var. Gayet iyi bir puan. Ee, bir dakika elli sekiz saniyemiz var. O biraz hızlanmamız gerektiğini söylüyor.
Bir tık.
on beş harf var. Ee, Vesile Hanım'ı geçmek için.
Yedi soru için. Hı hı.
Ama on beş harfe ihtiyacınız olmayabilir. Umarım da olmaz.
Umarım.
Devam ediyorum efendim yedi harflerle Arapça kökenli tek kelime. Bakalım. Bir işin elden geldiğince iyi olması için gösterilen çaba, özen.
Hmm, harf alayım bir tane.
Tabii. H.
Gösterilen çaba.
H.
İhti, ihtimam.
İhtimam doğru cevap. Efendim sekiz harflerle devam ediyoruz. Birleşik bir kelime mastarla bitiyor. Bakalım. Bir işin nasıl bir yol alacağını öncesinde anlayabilmek ve ona göre davranmak.
Mastarla bitiyor iki kelime.
Evet.
Ee, nasıl yol alacağını.
Öncesinde anlıyor, ona göre davranıyor
Sezmek, sezinlemek.
gibi bir şey.
Öngörme, öngörmek.
Öngörmek doğru cevap. Sekiz harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli tek kelime. Basitçe. Hadi bakalım. Yurtları veya yurt duyguları bir olanlardan her biri.
Vatandaş,
Vatandaş doğru cevap. Dokuz harflilerle devam ediyoruz şimdi de. Yoksunluk bir de yapım eki almış, tıptan geliyor. Gelsin bakalım bunun nesi yok acaba? Buyurun. Anemi hastalığının halk arasındaki ismi.
kansızlık.
Kansızlık doğru cevap. Dokuz harflerle devam ediyoruz. Tek kelimeden oluşan bir zarf geliyor bakalım.
Gerektiği kadar, yeter sayıda, olabildiğince.
Gerektiği kadar. Harf alayım bir tane.
Aldık efendim. R.
Tek kelime.
Tek kelime.
Bir harf daha alayım lütfen.
Bir tane daha aldık. R.
Kararınca. Rınca.
Ee, kararında doğru cevap.
Kararında.
On harflere geçtik. İki kelime efendim istediğimiz cevap. Gelsin bakalım nasıl sormuşuz. Dayanıklı ve kolay yıpranmayan ürünler için kullanılan bir söz. Dayanıklı ve kolay yıpranmayan ürünler için.
Ömürlük, ahiretlik gibi bir şey mi?
İki kelime.
Ömürlük. Ee, harf alayım.
Aldık bir tane. Ö güzel yerden geldi.
Ömürlük. Ne, ne, nasıl bir ömürlük?
Kolay yıpranmıyor işte.
Uzun ömürlük. Uzun ömürlük. Uz- uzun ömürlü.
Son harfi fazla. Uzun ömürlü doğru cevap. Son soruyu soracağız efendim. İki kelime istediğimiz cevap. Gelsin bakalım soru. Eğitim düzeyi düşük kalmış, üretimi genellikle ilkel tarıma dayanan ülke veya toplum.
Üçüncü sınıf gibi bir şey mi?
Değil.
E, harf alayım.
Aldık efendim harf.
Bir harf daha alacağım.
Bir tane daha aldık.
Az gelişmiş.
Az gelişmiş doğru cevap.
Az gelişmiş.
Zübeyir Bey çok tebrik ediyorum. sekiz bin beş yüz puan aldınız.
Evet, ben de şaşırdım biraz.
Harika da yarıştınız. <laughs> Evet, sizin de şaşırdığınızın farkındayım. Harika gitti. sekiz saniyede arttırdınız. Sizden sonraki iki finalistin işi biraz daha zorlaştı açıkçası. Şimdilik sizi birincilik koltuğuna alacağız. sekiz bin beş yüz puanı biri geçene kadar birincimiz sizsiniz artık. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok tebrik ederim. Hanımlar beyler, Zübeyir Bey'i alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve üçüncü finalistimiz geliyor.